Arkadaşlar herkese selamlar. Evet, işte beklenen kırk beş bin öğretmen ataması hakkında e, duyuru geldi. Tavan puan ve kontenjanları gösterili listeyle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi internet sayfasında buna ulaşabilirsiniz. Tabi ayrıca linkini göndereceğiz. Burada e, hangi pozisyon adına başvuru yapıyorsanız bu tavan puan ve kontenjan sayısı neticesinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Tabi e, şartlar neler? Diğer genel ve özel şartlar, diğer tüm bilgilendirmeler geldiği gibi Kamu Alımları Kapısı sayfası olarak ilan etmiş olacağız. E, takvim içine bakmış olduğumuzda hemen incelemiş olalım. Evet, bakmış olduğumuzda ön başvurular yirmi yedi Mart'ta başlayacak ve bir Nisan'da sona ermiş olacaktır. Tabi diğer sözlü sınav sonuçlarının yapılması, itirazları ve diğer e, atama sonuçlarının açıklamasıyla birlikte göreve başlama e, süresi bir Eylül'e kadar devam etmiş olacaktır. Yani süreç bayağı uzuyor. E, umarım her şeyin en güzel olması temennisiyle. Tabi her ne kadar adil bir dağılım olmasa da lütfen şartlarınız uyması halinde bu ilanı kesinlikle kaçırmayın. Ve diğer e, tüm bilgilendirmeler de geldiği gibi resmi açıklamalar neticesinde Kamu Alımları Kapısı sayfası olarak ilan etmiş olacağız. Lütfen takipten ayrılmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.